Leyla dizinin yeni bölümde neler olacak? Nur artık dört ayak üstünde düşmesin diyenler videomuza beğensin, sayımıza bilelim. Geçen bölümde Mali bebeğini kaybetti ve bu durumda Leyla'yı suçluyor. Nur'un bebeğinin babası Tufan çıktı. Bu yüzden artık Nur eve dönecek ve Leyla'nın karşısında ailesini koruyacak. Leyla her gün intikam hissi daha da yükselecek. Ama Civan yavaş yavaş annesine karşı, yani Nur'a karşı yumuşayacak. Nur'un annesi artık Leyla'nın tarafında değil. Ve Leyla o evde biraz yalnız oldu. Annesi kendi çıkarları için artık Nur'un tarafında. Ve Nur'la birlikte Leyla'ya eziyet edecekler. Leyla Civan'a her şeyi anlattı. Babasının ölümünü Tufan sebep olduğunu da anlattı. Ve bu durumda artık Tufan ve ailesi de Civan'ın gözünde masum değiller. Ve bu yüzden Civan artık annesine biraz da daha yumuşayacak. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Teşekkürler.